Evden gelen lezzetlere hoş geldiniz. Bugün size Akdeniz usulü ekşili kabak yemeği tarifi vereceğim. Bunun için gerekli malzemelerimiz. Ben iki kişilik hazırlıyorum. O yüzden iki adet kabağım var. İrice bir soğan, bir kase haşlanmış nohut, yine bir kaseden biraz az haşlanmış yeşil mercimek, domates biber salçası, üç dört tane kırmızı domatese ihtiyacımız var ama kış mevsiminde olduğumuz için ben önceden yazdan hazırladığım domates sosunu kullanacağım. Ekşilik derecesini nasıl sevdiğinize bağlı değişir. bir ya da iki limonun suyu, dört diş sarımsak, kuru nane, hatta ben yaş nane de kullanacağım. Şöyle üç dört dal yapraklarını ayıkladım. Tuz, karabiber. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şimdi gelelim sebzelerimizin hazırlanışına. Kabaklarımızı önce dörde bölüyoruz. Ardından parçaları küçültüyoruz. Şu şekilde. Bu yemek Antep, Adana, Mersin taraflarında çok yapılır. Hatta eğer tadını seviyorsanız, arzu ederseniz yemeğin içine bir iki tane yeşil ve kırmızı biber de yine küp küp doğrayıp koyabilirsiniz. Bu tarifte diğer kabak yemekleri gibi dereotu ve pirinç ilavesi yok. Onun yerine haşlanmış yeşil mercimek ve nohut kullanacağız. Ekşi tadını vermek için limonun yanı sıra bir tane içine erik kurusu da atabilirsiniz. O da hoş bir mayhoşluk verecektir. Evet, şimdi sıra geldi soğanlarımıza. Soğanlarımızı da yemeklik boyutta doğrayacağız. Evet, üç dört dal ayıkladığımız ta- taze nane yapraklarını da yine ince ince kıyıyoruz.
Şimdi artık zeytinyağımızı da ekleyip tenceremize sebzelerimizi pişirme aşamasına geçebiliriz. Evet, soğanımızı ve sarımsaklarımızı tencereye aldık. Zeytinyağımızı ilave ettik. Altını açıp kavurmaya başlayalım. Evet, soğanlarımız kavruldu. Şimdi domates sosunu ilave edeceğim. Dediğim gibi ben yazdan hazırladığım için bu şekilde kullanıyorum. Yoksa mevsiminde olsa üç adet domatesi yemeklik doğrayacaktım. Evet, domateslerimiz de kavruldu. Şimdi baharatlarımızı ilave edelim. Karabiber, tuz, kuru nane ve taze nane yapraklarını ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ardından salça ilave edeceğim. Evet, şimdi çok az domates salçası ve bir kaşık Adana biber salçası ilave ediyorum. Evet, salçalarımız da kavruldu. Şimdi kabaklarımızı ilave edelim. Bu aşamada biraz karıştırdıktan sonra limon suyunu, haşladığımız yeşil mercimekleri ve nohutları da ilave edelim. Son bir kez karıştırdıktan sonra kapağını kapatalım. Çünkü kabaklar çok çabuk eziliyor. Çok az da su ilavesi yapacağım. Zaten domatesin suyuyla pişecektir.
Evet, yemeğimizi şöyle son bir kez karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp orta ateşte pişmeye bırakıyoruz. Evet, yemeğimiz pişti. Tabağımıza aldık. Etrafında kuru naneyle süsledik, sunuma hazırladık. Afiyet olsun.